Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde JavaScript ile zamanları işleyeceğiz arkadaşlar. Zaman nedir? Date komutu. Yani o anda saat kaçsa ona göre karşıdaki kullanıcıya bir mesaj verdireceğiz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Saat 8-9 arkadaşlar günaydın. Sitemize girdiği zaman kişiye günaydınla selamlayarak bu şekilde bir incelik yapabiliriz arkadaşlar. Bunu yapmak için artı bir dil bilmemize gerek yok. JavaScript ile yapabiliriz arkadaşlar. Bir HTML sitede bunu gerçekleştirebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle ben yine Dreamweaver'la yazacağım arkadaşlar kodlarımı. Dreamweaver'ı nasıl edineceğinizi PHP derslerinin ilkinde, yani ikincisinde, PHP derslerinin ikincisinde arkadaşlar videoda anlattım. O videoyu izleyerek de videonun başında zaten arkadaşlar nasıl edineceğinizi öğrenebilirsiniz. Ben Dreamweaver'ımı açıyorum. İstersen buradan direkt HTML derim arkadaşlar ya da file new deyip HTML derim arkadaşlar. XHTML kullanmayacağım. Create diyorum. Evet arkadaşlar. Burada charset'i bu videomda da açıklayayım. Charset arkadaşlar karakter seti anlamına gelmektedir. Yani sayfa içerisinde yazdığımız Türkçe karakterlerin düzgün bir şekilde görüntülebilmesini sağlamaktadır arkadaşlar. Diğer HTML taglarını zaten biliyorsunuz. Şöyle çerçeveme sığdırayım. Evet. Title'ımı değiştiriyorum her zamanki gibi. www.anlathocam.net. Bu arada arkadaşlar anlathocam.net'e Facebook yorum modülü ekledik. Videolarımı izledikten sonra yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Eksiğimiz varsa eksiklerimizi yorumlarınızla düzenleriz arkadaşlar. Gerekirse o videoyu tekrar çekeriz. Burada arkadaşlar body arasına Değil, head arasına yazalım arkadaşlar. Açılır açılmaz işlesin. Ne yazalım? Öncelikle JavaScript'lerde daha önceki videomda da anlatmıştım. Script yazıyorum. Daha sonra script'in dilini language diyorum. Dili nedir? JavaScript'tir. Daha sonra script tagımı kapatıyorum. Ve script tagımı burada kapatıyorum arkadaşlar. Burada script tagları arasına yazdığım bütün kodları JavaScript olarak derleyecektir arkadaşlar browser'ınız. Burada öncelikle arkadaşlar yapmamız gereken şey bilgisayarın tarihini almak. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu new date ile yapıyoruz arkadaşlar. New date parantez aç parantez kapat. Yani o anın tarihini alıyorum arkadaşlar new date ile. Yeni tarih al gibi bir komuta geliyor. Tekamül ediyor. Bunu bir değişken tanımlayıp içine atayım arkadaşlar. <clears throat> Var'la değişken tanımlıyoruz arkadaşlar. Var deyip d diye bir değişken tanımlayayım arkadaşlar. Bunun içine atayım. Tabi satırımın sonuna bir de noktalı virgül koyuyorum. D diye bir değişken tanımlıyorum. Tarihi, o anın tarihini, zamanını arkadaşlar, o anın zamanını D'ye atıyorum. D değişkenine. Sonra bir değişken daha tanımlayayım. Çünkü arkadaşlar bu date'in içinde, date kodunun içinde arkadaşlar gün, ay, yıl, saat, dakika ve saniye vardır. Yani çok geniş bir kavram. Ben burada sadece saati çekmem gerekiyor. Saati kontrol edeceğim. Saat işte 8'den büyükse ya da işte 10'dan küçükse günaydın diyeceğim. Yani sadece saati kontrol etmem yeterli arkadaşlar. Dakikaya bakmayacağım. O yüzden saati çekmem gerekiyor. <clears throat> Buraya da ne diyelim? Sağ diyelim saat için. <clears throat> Burada arkadaşlar yapacağım şey D. D neydi burada? Tarihti. Tarihin içinden nokta get neyi çekeceğim arkadaşlar? Hours. Yani saati.
Get almak anlamında arkadaşlar. Yani oradan saati çekip alıyorum tarihin içinde. Sadece bana saat gerekiyor. Ve bunu sağ diye bir değişkene aktaralım arkadaşlar. Evet, değişkenlerimin tanımlaması bitti. Buradan sonra arkadaşlar yapmam gereken şey şartlarla, yani eğer saat şuysa bunu yap, bunu yaz, değilse bunu yaz gibi şartlar kuracağız arkadaşlar. Bunu daha önceki videolarımda da farklı derslerimde arkadaşlar anlattığım gibi if komutuyla yapacağız. If komutu nedir? Eğer demektir. Tam karşılığı. Eğer şart sağlanıyorsa bunu yap. Sağlanmıyorsa bunu yap. Sağlanmıyorsa ve şart şuysa bunu yap gibi. Bu şekilde anlattığım zaman biraz karışık oluyor arkadaşlar. Şöyle göstererek anlatalım. If diyorum. Parantez içinde saat küçükse 10'dan. Yani sabah 10'dan küçükse saat. Ne yapalım? Tabi süslü parantezlerimizi açalım ve kapatalım. Buradaki if kalıbı arkadaşlar PHP'deki if kalıbına benzer. O yüzden kafanız karışmaz. Zaten C tabanlı. <clears throat> Burada ekrana yazdırabilmek için arkadaşlar daha önceki C kodumuzda da hatırlarsınız arkadaşlar. Document öncelikle dokümanımızı belirtiyoruz. Yani yazacağımız yer dokümanımız, o anki sayfa. Document, bakın hemen mor yaptı. Java kodunu tanıdı. Nokta diyorum. Ne yapacağım dokümanıma? Write yapacağım, yazacağım. Document write. Bir de write line var arkadaşlar. Write line her zaman bir alt satır, bir alt satır iner. Ama ben tek satır yazacağım için write line yazmama gerek yok arkadaşlar. Write line'ı şöyle açıklayalım arkadaşlar. HTML'deki BR kodu. Yani yazıyı yazdıktan sonra alt satıra geçiriyor. Yani yazdığınız yazıları alt alta yazdırıyor. Write ise BR'siz olarak yani yan yana yazdırıyor arkadaşlar. Ama ben burada zaten şart sağlandığında bir tane yazı yazılacağı için alt alta yazdırmama gerek yok. O yüzden write'ı kullanacağım. Write tırnak içinde yazayım. Ve parantezimi kapatıp noktalı virgülümü koyayım. Bu iki çift tırnağın arasına arkadaşlar kodumuzu yazıyoruz. Günaydın. Evet arkadaşlar. Bu kodumu kaydedeyim. Masa üstüne.
Selamlama diyeyim. Ve kodumu çalıştırayım. Hiçbir şey yazmadı. Çünkü siz şu anda göremiyorsunuz ama benim saatim şu anda 14.33 arkadaşlar. Şöyle onu da şöyle getireyim. Evet. Saatim 14.33. 10'dan büyük olduğu için şart sağlanmadı arkadaşlar. O yüzden yazmadı. Şartıma devam edeyim. Olan zamanı denk getireceğiz arkadaşlar. Else if parantez içinde saat büyükse 12'den 10'a kadar, 10'dan küçükse, yani 9'a kadar arkadaşlar günaydın yazacak. 10 ve 10'a kadar günaydın yazacak arkadaşlar ama 12'den büyükse zaman, o zaman da arkadaşlar tünaydın yazması gerekecek. Yani öğleyi geçtiği için. Bunu nasıl yapacağız? Saat büyüktür 12. 12 bir rakam olarak yazıyoruz arkadaşlar. Tırnak içinde yazmıyoruz. Burada arkadaşlar size göstermek için birleşik yazdım. Else if'i birleşik yazarsanız kodu kabul etmiyor. Zaten ayırdığınız zaman Dreamweaver direkt rengini değiştiriyor. Bakın arkadaşlar, ve else if'i kabul etti. Java kodlarında arkadaşlar büyük küçük harfte bile duyarlılık sağlayabiliyor. JavaScript'te değil ama Java Application'da daha duyarlı oluyor arkadaşlar. Java Application videolarımı izlediyseniz orada da görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, saat 12'den büyükse document write parantezi kapatalım tırnak içinde. Ne yazalım? Tünaydın. Tünaydın. Peki bunu işleyecek mi bakalım? Evet, tünaydın yazdı. 12'den büyük olduğu için.
Bir de arkadaşlar, devam edelim bu else if'lerimize. Aynı else if komutunu ben bir tane daha oluşturayım. Saat büyükse 17'den document write iyi akşamlar yazalım. Ve yine else if sa büyükse 22'den, yani saat artık 10'u da geçtiyse document write iyi geceler yazalım. Parantezi kapatalım. Tırnağı kapatalım. <clears throat> Başka bir şart kalmadığı için devam etmiyorum. Script'imi bitiriyorum arkadaşlar. Burada çalıştırdığımda ben kaydedip çalıştırdığımda tünaydın yazacak arkadaşlar. Koduma bakayım. Kaynağı göster. Buradaki kodu işlediği için arkadaşlar tünaydın yazıyor. Bu kodları kendiniz devam ettirebilirsiniz, geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.